Bugün Anadolu'nun doğusunda, Munzur Dağları'nın eteklerinde, Fırat'ın kolları arasında kendi halinde yaşayan bir halk var. Zazalar. Kimilerine göre Kürt, kimilerine göre ayrı bir millet. Peki gerçek ne? Bu insanlar nereden geliyor? Nasıl bir tarihe, nasıl bir kültüre sahipler? Dilleri nereden türedi? İnançları ne? Bu sorular yıllardır tartışılıyor. Ama bir gerçek var ki o da Zazaların Anadolu'nun en eski halklarından biri olabileceği. Onların hikayesi sadece etnik kimlik tartışmasından ibaret değil. Bu, dillerin, inançların, kültürlerin, acıların ve dirençlerin iç içe geçtiği, kökleri binlerce yıl öncesine uzanan bir yaşam öyküsü. Zazaların kimliği çoğu zaman yanlış anlaşılmış, yok sayılmış ya da başkalarının gölgesinde kalmış. Bir yanıyla Kürtlerle, bir yanıyla Türklerle karıştırılmış, bazen Aleviliğiyle, bazen dil farkıyla tanımlanmış. Ama Zaza olmak sadece bir isimden ibaret değil. Bu bir dil, bir coğrafya, bir yaşam biçimi. Bu videoda Zazaların kökenini, tarihini, inanç sistemini, yaşadıkları acıları ve kültürel zenginliklerini derinlemesine konuşacağız. Hazırsanız Zazaların gerçek tarihini keşfetmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Zazaların kökeni tarihçiler ve dil bilimciler arasında hala tartışmalı bir konu. Bazı araştırmacılar Zazaları antik Med halkının torunları olarak görürken, bazıları Partlar ya da Sasaniler dönemine kadar uzanan bir geçmişten söz ediyor. Zazaca'nın Hint-Avrupa dil ailesine, İrani diller grubuna ait olması bu halkın köklerinin çok eskiye dayandığını gösteriyor. Bu bağlamda Zazaların Anadolu'nun doğusunda binlerce yıldır varlığını sürdüren yerli bir topluluk olabileceği düşünülüyor. Coğrafyanın zorlu yapısı Zazaların tarih boyunca izole kalmasına ve kültürel olarak kendi çizgilerini korumasına neden olmuş. Bu izolasyon hem dillerini hem de geleneklerini muhafaza etmelerini sağlarken, tarihsel belgelerde Zazalar hakkında net bilgilere ulaşmayı da zorlaştırmış. Bu yüzden Zazaların kökenine dair birçok teori ortaya atılmış. Fakat kesin bir sonuca ulaşılamamış. Bir diğer detaysa Zazaların tarih boyunca farklı devletlerin egemenliği altında yaşaması.
Persler, Bizanslılar, Araplar, Selçuklular ve Osmanlılar. Her dönemde farklı yönetimlerle temas kurmuş fakat kendi kimliklerini korumayı başarmış bir halktan söz ediyoruz. Bu da Zazaların tarihsel sürekliliğini anlamak açısından kritik bir nokta. Zazaların kimliğinin en belirleyici unsurlarından biri dilleridir. Zazaca. Bu dil, İrani diller grubuna ait, Kürtçeden farklı, kendine özgü bir yapıya sahip. Bazı araştırmalarda Zazaca için Dımılki veya Kırmançki adlandırmaları da kullanılıyor. Zazaca, pek çok eski İrani kelimeyi günümüze kadar taşıyan zengin bir söz varlığına sahip bir dil. Bu durum Zazaların kültürel hafızasının da ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ne var ki Zazaca uzun yıllar boyunca hem devlet politikaları hem de toplumsal baskılar nedeniyle tehdit altında kaldı. Resmi kurumlarda Zazaca kullanımı yasaklandı. Eğitim dili Türkçe oldu, şehirleşme ve asimilasyon süreçleri Zazaca'nın kuşaktan kuşağa aktarılmasını zorlaştırdı. Bu yüzden bugün Zazaca UNESCO'nun tehlike altındaki diller listesinde yer alıyor. Son yıllarda ise Zazaca'yı korumak için çeşitli girişimler yapılıyor. Bazı üniversitelerde seçmeli ders olarak okutulmaya başlandı, Zazaca sözlükler hazırlandı, müzik ve edebiyat alanında genç kuşaklar bu dile sahip çıkmaya çalışıyor. Ancak dilin yaşaması için bu çabaların daha da büyütülmesi gerektiği açık. Zazalar ağırlıklı olarak Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yaşıyor. Tunceli, Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, Erzincan ve Adıyaman Zazaların yoğun olarak bulunduğu şehirler. Bu bölgelerin ortak özelliği ise dağlık, zor ulaşılır ve yer yer izole yapıları. Bu coğrafya Zazaların tarih boyunca hem korunmasına hem de dış dünyadan bir ölçüde uzak kalmasına yol açtı. Dağlar ve vadilerle çevrili bu topraklarda topluluklar kendi içinde kapalı bir yaşam sürdürdü. Bu durum kültürel öğelerin dış etkilerden görece daha az etkilenmesine, geleneklerin güçlü bir şekilde korunmasına imkan sağladı. Munzur Dağları, Munzur Vadisi ve çevresindeki kutsal sayılan alanlar Zaza kültürü için sadece bir coğrafi bölge değil, aynı zamanda bir inanç ve hafıza mekanı. Bugün hala birçok Zaza köyünde eski gelenekler yaşamaya devam ediyor. Köy düğünleri, cem törenleri, doğayla iç içe sürdürülen hayat bu kültürel sürekliliğin en güzel örneklerinden biri. Zazaların inanç sistemi tarihsel süreçte onları diğer halklardan ayıran önemli bir unsur. Zazaların büyük bir kısmı Alevi inancına sahip. Özellikle Dersim bölgesindeki Zazalar arasında Alevilik hem bir dini kimlik hem de bir yaşam biçimi olarak öne çıkıyor.
Bu inanç sistemi doğayla barışık olmayı, insan sevgisini, adaleti ve eşitliği esas alıyor. Zaza Aleviliğinde ocaklar, dede-talip ilişkisi ve cem ritüelleri toplumsal yapının merkezinde yer alıyor. Zaza Aleviliği ile Anadolu Aleviliği arasında bazı farklılıklar bulunuyor. Zazalar arasında inanç sistemine Rahaki yani hak yolu deniliyor. Bu yol doğaya ve insanlara saygıyı esas alıyor. Zaza inançlarında Munzur dağları kutsal kabul ediyor, Munzur suyu kutsal ziyaret yerleri ve efsanelerle dolu. Bu inanç sistemi sadece dini bir ritüeller bütünü değil, aynı zamanda Zaza kimliğinin ve toplumsal dayanışmanın da temelini oluşturuyor. Sünni Zazalar da var ancak özellikle Dersim ve çevresindeki Alevi Zazalar kimlikleriyle inançları arasındaki bu güçlü bağı koruyarak bugüne kadar geldiler. Bu inanç yapısı tarih boyunca Zazaların maruz kaldığı baskılara rağmen onları birbirine kenetleyen en büyük bağlardan biri. bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında yaşanan Dersim katliamı Zaza tarihinin en acı olaylarından biri. Resmi kayıtlarda Dersim isyanı olarak geçen bu süreç aslında bir halkın sistematik biçimde hedef alınmasıydı. Binlerce insan öldürüldü, köyler yakıldı, insanlar zorla batı illerine sürgün edildi. Bu katliam Zazaların hafızasında kapanmaz bir yara bıraktı. Bu dönemde yalnızca bir isyan bastırılmadı. Aynı zamanda bir kültür, bir dil ve bir inanç sistemi de yok edilmek istendi. Zazaca konuşmak yasaklandı. Alevi ritüelleri baskılandı. Zaza çocukları ailelerinden koparılarak asimilasyon politikalarına maruz bırakıldı. Bu nedenle Dersim katliamı Zaza halkının tarihinde bir kırılma noktasıdır. Bugün hala Zazalar arasında bu olayın acısı canlı tutuluyor. Ağıtlarda, şarkılarda, masallarda Dersim'in adı geçiyor. Her yıl düzenlenen anma törenleri Zazaların hafızasında bu travmanın silinmediğini gösteriyor. Bu acı aynı zamanda Zazaların kimlik mücadelesini diri tutan bir unsur haline gelmiş durumda. Zaza kimliği uzun yıllar boyunca büyük bir tartışma konusu oldu. Zazalar Kürt müdür, ayrı bir millet midir, yoksa bir dil grubu mu? Bu sorular hem siyasetçilerin, hem akademisyenlerin, hem de halkın içinde tartışılan başlıklar. Zazaların önemli bir kısmı kendini Kürt olarak tanımlasa da bir diğer kesim Zazaların ayrı bir halk olduğunu savunuyor. Bu tartışmanın merkezinde ise dil meselesi yer alıyor. Zazaca, Kürtçeden farklı bir dil. Bu da Zaza kimliğini destekleyenlerin en büyük dayanağı. Öte yandan tarih boyunca Kürtlerle aynı coğrafyada yaşamış olmaları kültürel alışverişi arttırmış. Bu durum kimlik meselesini daha da karmaşık hale getiriyor.
Kimlik tartışmaları sadece bir etiket meselesi değil, aynı zamanda bir var olma ve tanınma mücadelesi. Zazaların bir kısmı kendi siyasal hareketlerini oluştururken, bir kısmı Kürt siyasal hareketinin içinde yer almayı tercih ediyor. Bu ikili durum Zaza kimliğinin Türkiye'de tam anlamıyla netleşmemesine neden oluyor. Zazaların tarihini ve kültürünü taşıyan en güçlü unsurlardan biri sözlü gelenekler. Yazılı kaynakların yetersiz olduğu bir toplumda masallar, destanlar, şarkılar, ağıtlar ve kıssalar ağızdan ağza aktarılmış. Bu aktarımın temel taşıyıcıları ise dengbêjler, yani halk ozanlarıdır. Dengbêjler aşkı, savaşı, göçü, acıyı, kahramanlıkları şiirsel bir dille anlatır. Munzur Dağları'nın eteklerinde yankılanan bu ağıtlar Zazaların tarihini sadece anlatmakla kalmaz, aynı zamanda hafızalarda da canlı tutar. Zaza müziğinde kullanılan melodiler genellikle hüzünlüdür. Çünkü bu halk tarih boyunca acıyla yoğrulmuş bir geçmişe sahip. Günümüzde ne yazık ki dengbêj geleneği de tehlike altında. Şehirleşme, dilin zayıflaması ve genç kuşakların ilgisinin azalması bu kültürel mirasın geleceğini tehdit ediyor. Ancak bazı sanatçılar bu geleneği yaşatmak için çalışmalar yapıyor. Kayıtlar alınıyor ve festivaller düzenleniyor. Zaza kültürünün bir diğer zenginlik kaynağı müzik ve danstır. Düğünlerde, bayramlarda, cemlerde davul zurna eşliğinde çekilen halaylar Zazaların toplumsal bağlarını güçlendiren önemli bir unsur. Bu danslar sadece eğlence değil, aynı zamanda bir ritüel, toplumsal bir birlik mesajıdır. Zaza müziğinde aşk, göç, özlem, doğa ve kutsal mekanlar gibi temalar sıkça işlenir. Dersim ağıtları ise bu müzik geleneğinin en güçlü damarlarından biridir. Bu ağıtlarda Dersim katliamının acısı, kaybedilen çocuklar, yakılan köyler, sürgün yolları anlatılır. Bu yüzden Zaza müziği sadece bir sanat dalı değil, aynı zamanda bir direnişin, bir hafızanın da ifadesidir. Modern zamanlarda Zaza gençleri geleneksel müziği rock, pop ve rap gibi modern türlerle harmanlayarak yaşatmaya çalışıyor. Bu da Zaza müziğinin yeni nesillere ulaşmasını ve evrilerek devam etmesini sağlıyor. Cumhuriyet dönemiyle birlikte başlayan şehirleşme ve ekonomik göç, Zaza halkını Anadolu'nun birçok yerine yaydı. İstanbul, İzmir, Mersin gibi büyük şehirlerde geniş Zaza toplulukları oluştu. Ayrıca Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerine göç eden Zazalar büyük bir diaspora oluşturdu.
Göç, Zaza kimliğinde önemli bir kırılmaya da yol açtı. Büyük şehirlerde yaşayan Zaza gençleri dil ve kültürden uzaklaşmaya başladı. Diaspora çocuklarının önemli bir kısmı Zazacayı konuşamıyor. Geleneksel ritüellerden habersiz büyüyor. Bu da kültürel süreklilik açısından ciddi bir tehlike yaratıyor. Buna rağmen diaspora içinde Zaza kimliğini korumaya çalışan dernekler, kültürel etkinlikler ve müzik grupları bulunuyor. Bu girişimler Zazaca'nın ve Zaza kültürünün yaşatılması adına umut verici adımlar atıyor. Zazaca bugün hala tehlike altındaki diller arasında. Genç kuşakların ana dillerini öğrenmemesi günlük hayatta Zazaca'nın kullanılmamasını, dilin geleceğini belirsiz kılıyor. Türkiye'de seçmeli ders olarak okutulsa da bu eğitim yeterli düzeyde değil. Öğretmen ve materyal eksikliği dilin yaygınlaşmasının önünde bir engel. Zaza kültürünün devamı için dilin yaşatılması şart. Çünkü dil sadece kelimelerden ibaret değil. O dilin içinde masallar, hikayeler, atasözleri, şarkılar, dualar, inançlar saklı. Dil giderse o halkın hafızası da silinir. Bu yüzden son yıllarda bazı üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları Zazaca üzerine çalışmalar yapıyor. Müzik festivalleri, film projeleri, sözlük çalışmaları yürütülüyor. Bu mücadele sadece Zazaların meselesi değil, aynı zamanda dünyanın kültürel çeşitliliğini koruma meselesi. Çünkü her dil insanlığın ortak mirasına katkı sağlar. Zazaca da bu mirasın çok değerli bir parçası. Zazaların tarihi köklü bir geçmişin, acıların, direncin ve kültürel zenginliğin hikayesi. Bu halk tarih boyunca birçok kez unutulmaya, yok sayılmaya, asimile edilmeye çalışıldı. Ama her defasında şarkılarıyla, masallarıyla, ağıtlarıyla, danslarıyla var olmaya devam etti. Zazaca'nın her kelimesinde, her melodide, her cem töreninde bu halkın geçmişi ve direnci gizli. Bu video Zazaların hikayesini biraz olsun anlamak ve bu kültürün değerini hatırlatmak için hazırlandı. Çünkü bir halkı tanımak sadece tarih kitaplarından değil, o halkın acılarını, sevinçlerini, şarkılarını dinlemekten geçer. Zazalar Anadolu'nun sessiz ama köklü halklarından biri ve bu sessizliğin içinde yankılanan bir tarih var. Eğer bu video sana Zazalar hakkında yeni bir bakış açısı kattıysa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.